Merhaba arkadaşlar. Bugün karakterlerin eski ve yeni hallerine bakacağız. Brawl Stars karakterlerinin. Geçelim hadi bakalım. Bu arada bilgisayardan izliyorum. Crow. Beyaz Crow. Ben size söyleyeceğim arkadaşlar isimlerini. Spike. Sonra Sakura Spike geliyor. Sakura Spike. Bu arada arkadaşlar bu da Tara. Bu arada arkadaşlar yarın kafa topu gelebilir ya da bugün gelebilir. Şu an bu videoyu yarın izliyor olabilirsiniz. Mortis, Piper gelebilir. PUBG Mobile videosu da gelebilir. Her an bekleyin. Frank. Onun adı ne? Pam. Frank, ay Frank diyorum. Darryl. Tıknaz Darryl. Şey bu. Rico. Altın Rico. Ricochet. Arkadaşlar şu. Onun adı Rico, bu Ricochet o kostüm. Poco. El Primo. Oynamaya da isimlerini unutmuşum. Bunun adını bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bunun adını da unuttum. Barley. Altın Barley. Bo. Arkadaki sesler için özür dilerim. Dynamike. Bo. Brock. Oh, Brock çok kötü be. Çok kara. Jesse. Bull. Arkadaşlar video her an bitebilir. Viking Bull. Hafıza yok çünkü. Colt. Ve Rock Yıldız Colt. Nita. Panda Nita. Shelly. Korsan Shelly miydi bunun adı ya, unuttum. Bitti arkadaşlar videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yarın PUBG videosu gelecek.